Ali Uçan son durum nedir? E, yönetim ve Sergen Yalçın Hoca e, ne zaman bir araya gelecekler? E, ne zaman bir e, kontrat meselesi konuşulacak ama Sergen Hoca aslında bunun cevabını verdi. E, yüz sayfalık yaklaşık kontrat vardı. İmzayı attım, hiçbir şeyde konuşmadım dedi. Yine aynısı olacak dedi. Şu rakamı istiyoruz diyorlar, yalan dedi. Ama e, imza da bekleniyor. Detayları e, değerli e, Sercan Dikme'den rica edelim.
Mustafa Göksu, çok teşekkür ederim. Ee, Sergen Yalçın'ın şu an e, ne zaman kontrat yenileyeceği Beşiktaş'ın gündeminde ana gündem maddesi halinde. E, bugün itibariyle Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi ve Beşiktaş Kulübü As Başkanı Sayın Emre Koca da Bodrum'a gitti. E, ne alaka, alaka diyeceksiniz? E, Hoca Çeşme'de. İlerleyen günlerde Çeşme ve Bodrum arasında bir yoğun bir trafik oluşacak. E, Bodrum'da bulunan Sayın Çebi ve Sayın Koca da ya Bodrum'a geçecekler ya hoca e, Çeşme'den Bodrum'a gelecek ya da işte e, iki isim geçecek Bodrum'a. İlerleyen günlerde bir buluşmanın olmasını bekliyoruz. E, aslında artık bu hafta içerisinde Cuma, Cumartesi, Pazar günü itibariyle planlanmasa da beklentimiz bu üç gün içerisinde bir o, e, görüşme olmasıydı. Ancak Sayın Başkan'ın yeni artık tatile çıkması, e, Sayın Başkan da bir iki üç gün kendi e, kafasını dinleyip biraz rahatlayıp sezonun yorgunluğunu atıp görüşmeyi öyle yapmak isteyecektir. Sayın Kocadağ da Sayın Başkan'la birlikte aynı lokasyonda olmasa da e, bu üçlü zirvede e, yan yana olacaklar. Sanıyorum, sanıyorum artık yeni haftaya kalacak gibi, pazartesi salı günü itibariyle bir görüşme olacak gibi duruyor. E, görüşmenin içerisine her, içeriğini her gün konuşuyoruz. Sergen Hoca da Aspor ekranlarında açıklamıştı. E, elbette maddi konular konuşulacak. Hocanın beklentisi veya yeni kontratta oluşabilecek hocanın maaşı. E onlar biraz çok özel bilgiler. O yüzden iki isim hem başkan hem de Sergen Hoca kararını verecektir ama burada Sergen Hoca'nın e, Şampiyonlar Ligi'ne de gidilmesiyle birlikte bir e, takımı kurma isteğinden bahsedebiliriz. Transferleri yapma isteğinden bahsedebiliriz. Ancak şimdiye kadar herhangi bir maaş konusunda olmadığını söyleyelim. Sergen Hoca ile ilgili durum bu. Salih Uçan e, artık bugün ayın yirmi sekizi, yirmi sekiz Mayıs, otuz biri itibariyle, otuz bir Mayıs itibariyle Salih Uçan'ın Alanyaspor'la olan kontratı sona eriyor. Artık üç dört günlük bir dilim kaldı. Bu üç dört günlük dilimin ardından ben Beşiktaş'ın çok büyük bir ihtimalle Salih Uçan'la üç yıllık kontrat imzalayacağını düşünüyorum. Aldığımız bilgiler bu yönde. Beşiktaş'ta Sergen Hoca'nın sezon içerisinde kesinlikle alınması gerekiyor raporu verdiği. E, Salih Uçan e, cephesinin de hem Şampiyonlar Ligi etkisi hem Sergen Yalçın hem de Beşiktaş yönetiminin bence bu süreçte Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye veya diğer takımlara oranla biraz daha hızlı hareket etmesi yönünde e, girişimleri vardı. Çok büyük bir olasılıkla aradaki artık o pürüzlerin de giderilmesinin ardından Salih Uçan'la Beşiktaş üç yıllık kontrat imzalayacak. E, bunun da ihtimali çok kuvvetli. Artık o kontratın imzalandığı tarihte Haziran ayı içerisinde olacak Mustafa Göksu.
Sevgili Sercan, e, teşekkür ederim. Sorularınız var mı Sercan'a?
Yani herkesin merak ettiği, Beşiktaş taraftarının merak ettiği Ghezzal ve Rosier'in durumu tabii ki merak ediliyor. Özellikle Rosier'le ilgili, hani Ghezzal'la ilgili başkan şunu söyledi aslında e, Cüneyt'le yaptığı röportajda, şampiyon kadroyu korumak istiyoruz dedi ama e, Ghezzal için belli ki her türlü fedakarlığı yapacaklar. Rosier konusunda e, Rosier'e de teklifler olduğunu biliyoruz. yedi milyon eurolardan bahsedilmeye başlandı bir anda. Sporting yedi yüz yedi milyon eurolara kadar çıktı çünkü Dinamo Moskova beş milyon euroluk teklif getirince iş kızıştı. E, Beşiktaş'ın kafasındaki rakam üç buçuk, en fazla dört milyon euroydu. Şimdi iki oyuncuyu birden almak zorlaştı. Hangisini seçersin dersen ben Ghezzal'ı seçerim. Rosier'in yerine de alternatif bir oyuncu bulurum. Bu konuda taraftar çok merak ediyor mesela. Senin bugün edindiğin bilgiler var mı?
E, Ghezzal konusunda Beşiktaş beklemeye geçti. Leicester City'nin isteklerinin biraz daha azalması beklenecek Zeki abi. Ama Rosier ile ilgili şu notu aktarayım ben. Sezon başında Beşiktaş Rosier'i transfer ederken e, Sporting Kulübü o dönem e, opsiyon maddesi koydurmak istiyor. yedi milyon euroluk opsiyon maddesi e, zorunlu olabilir veya isteğe bağlı olabilir.
Evet.
E, bu görüşmeler devam ederken Rosier ve yedi milyon euro görüşmeleri, Valentin Rosier o dönem e, evet Beşiktaş'a geliyor ama şu anki düşüncesiyle çok farklı bir yapı içerisinde olduğunu öğrendik. Önce bir gidip Türkiye'yi, İstanbul'u, Beşiktaş'ı görmek istediğini, o yüzden e, opsiyon maddesini koydurmak istemediğini öğrendik. Buradan iki e, aslında e, fikir ortaya çıkıyor. Birincisi, Sporting Kulübü'nün üç aşağı beş yukarı e, Valentin Rosier için belirlemiş olduğu e, fiyat yedi milyon euro civarında. <clears throat> Çok özür dilerim. E, ikincisi de Valentin Rosier'in o gün e, koydurmak istemediği o durumdan sonra bu nokta burada nasıl mutlu olduğunu, bu bir yıllık süre içerisinde Beşiktaş'ta ne kadar aile ortamına e, sahip çıktığını da görebiliyoruz. Ama o dönem konuşulan o yedi milyon euroluk e, opsiyon maddesi Sporting'in koydurmak istediği, Beşiktaş'ın çok fazla yanaşmadığı, e, Valentin Rosier'in de önce ben bir gideyim İstanbul'u göreyim, bu maddeye gerek yok dediği durumu üç aşağı beş yukarı siz de net rakamı verdiğiniz için Zeki abi, Sporting'in isteğinin anlayabileceğiz. Orada Beşiktaş'ın kiralama formülü üzerinde durma ihtimali çok kuvvetli ama ama E, bilmiyorum bir yayında anlatmıştık. E, Beşiktaşlı yöneticilerle konuşurken acaba önce bir bonservisten önce kiralanmaz mı diye sormuştum ben. Neden e, gönderdikleri takımda bu kadar başarılı olmuşken, Rosier'den bahsediyorlar. E, bu kadar başarılı olmuşken neden bir bonservis ücreti kazanmasınlar ki bize kiralık olarak versinler demişti. Aslında oradan da çıkara, çıkarabileceğimiz şifre artık Sporting'in Rosier'den para kazanmak istediğini çok rahatlıkla anlayabiliyoruz.
Sercan çok teşekkür ederiz. Bu arada bugün Sercan'ı ben biraz keyifsiz gördüm. Yani böyle sevgilisi terk etmiş ardından yayına bağlanmış gibi bir görüntü vardı.
Yok artık.
Bilmiyorum. Yok ki sevgilisi yok. O ayrı da.
Tele, şeyden tel, belki attığı telefon ha bir keyifsiz o kırıldı herhalde.
<laughs> Öyle bir mutsuzluk içinde değil miydi? O kırıldı herhalde. Evet, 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 evet.
Yani tekrar ya da belki de şu da olabilir yani bana niye yayında hala telefon gelmedi diye moral bozukluğu var.
Ya da
Artık arayan soran da yok.
ya da şundan, Merkür Retrosu'ndan olabilir.
O da olabilir.
Astroloji yakından takip ediyorsa arkadaşımız, güneş tutulması falan böyle günlerde biliyorsun çekim kuvveti, merkez kaç kuvveti derken insanlar bazıları çok mutlu görünüyor, bazıları üzgün görünüyor, mahzun görünüyor, bazıları sinirli ruh haline bürünüyor.
Evet.
Tabii ki yani onlara bakmak lazım.
Yani kırmızı kravatını falan da takmış halbuki yani <laughs> Zeki'nin istediği kravatı da takmış ama nedense böyle.
Evet. Mustafa abi,
<laughs>
Efendim.
özel hayatımı ekranlar karşısında konuşmak istemiyorum.
<laughs> Peki.
Daha konuşulacak
Ama bizim
Bunu söylemek istemiştim.
bir şey kalmadı ki kardeşim.
tamam da yani bizim bizim işimiz bu yani.
Hepsi konuşuldu zaten.
Bak biz bunu yaptık geçmişte yani.
Ya.
Tamam o mankenler kimse yazalım bir kenara yani.
Demek ki bu futbolcu olsa Sercan teknik direktörler için büyük dert.
<laughs>
Değil mi?
Dert, evet dert.
Durmadan değişik ruh hali futbolcular için en kötüsü.
Evet. Kamptan kaçan futbolcular biliyorsun.
Tam Sercan. Kamptan kaçan futbolcu tipi var zaten. Hani muzur bir tarafı vardır. Çok sevimli, çok neşelidir. Bugün de biraz neşeli göremeyince.
Eyvah eyvah.
Yani ki, evet keyifsiz gördük biraz.
Geçmiş olsun dileklerimizi de iletelim.
Onun için neyse şimdi son bölümde alıştığımız Sercan tipi karşımıza
Evet.
Evet.
geldi.
Güldür, güldürmeyi başardın.
Ama hayatta olur öyle şeyler değil mi? Evet.
Olur hayatta, hayat.
Güldürmeyi başardın Sercan'ı.
Evet.
Hayatta olur öyle şeyler.
Konuşacağız bu konunun detayını. <laughs> Programdan sonra Sercan çok teşekkür ederiz. Peki. <laughs> Sercan'ın da varsa bir özel hayatı zaten bitti şu anda. Hani bir şey kalmadı.
Yani ya, <laughs> sen yaptın.
Sayenizde ben bir şey yapmadım. Haldun Domaç başlattı.
Sen yaptın.
Hiç ya, hiç ya. Var ya.
Bugün çok keyifsiz görünüyor.